Yani kendimi öyle şu an evimde gibi hissediyorum ki çünkü neredeyim? Caddebostan'dayım. Casa Mama, anne evi, Casa Mama, İdil'in yanındayım.
Burrata pomodorinimiz en sevilen küçük bir incir dokunuşuyla mevsiminde. Ee, bu kuzeyden diye bir önce geldiğinde e, Sicilya versiyonunu yemiştin kuru domatesli.
Kuzeyden ama bu. Evet, evet.
Ee, o da ayrı bir lezzet.
Kuru domatesli enfesti. O Sicilya versiyonuydu. Şimdi kuzeyden istedik. Taze domateslerle birlikte.
Taze domatesler bitmeden.
Bak şimdi şurada bir şey var. Bunu anlatmak zorundayım size. Çünkü Roma'da Yahudi mahallesine gittiğimizde ilk yenilmesi gereken buydu. Bu ne biliyor musunuz? Ricottalı kabakçı dolması. <laughs> Bu harika bir şey. Çünkü onların koşerleri moşerleri var biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Müseviler her şeyi yiyemiyorlar. Ette böyle çok hassaslar. Aslında çok zor bir din biliyor musun? Vallahi bak Müsevilik çok zor bir din.
Zor. Restoranları bile o saatlere göre ayarlar onlar.
Çok zor. Her şeyleri çok zor. Zaten e, cuma akşamdan cumartesi akşama kadar yoklar.
Aynen.
Orada gittiğimizde ilk bunu tatmıştık ama ben burada Casa Mama'da daha güzelini yedim diyebilirim.